Tamam. Hı hı. Evet. Çıkıyor muyum? Tamam. Ben çıkıyorum o zaman buradan.
بسم الله الرحمن الرحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
Mütevelli Heyet Başkanı olan Profesör Doktor Ali Erbaş Beyefendi'yi kürsüyü teşriflerini arz ederim efendim.
Filistin'den Afganistan'a, Myanmar'dan Somali'ye, Suriye'den Yemen'e ve şimdilerde sıcak çatışmanın yaşanmış olduğu hemen kuzeyimizde Ukrayna-Rusya arasındaki anlamsız savaş, dünyanın pek çok yerinde ve bilhassa Müslümanların yaşadığı coğrafyalarda insanlar bu şekilde savaşlar, yoksulluklar, sefalet gibi sorunların kuşatması altında hayata tutunmaya çalışıyor. İşte şimdi takip ediyorsunuz. Yine Ukrayna'da çocukların, sivillerin korku ve endişeyle karşı karşıya kaldığı bir durum yaşanıyor. Sadece orada değil, dünyanın pek çok yerinde. İnsanlık topyekün küresel güçlerin adalet, hakkaniyet ve merhamet tanımaz politikalarının bedelini ödüyor. Bir kez daha altını çizerek ifade edeyim ki bizler kim tarafından yapılırsa yapılsın ve kime karşı işlenirse işlensin her türlü zulmün ve haksızlığın karşısındayız. Bizim milletimiz tarihte yerini aldığı andan itibaren her zaman hep mazlumun yanında yer almış, zalimin karşısına dikilmiştir. Çünkü bizim inancımıza göre ırkı, inancı, coğrafyası, dili, rengi fark etmeksizin herkesin canı ve yaşama özgürlüğü dokunulmazdır. Bizler barış dini İslam'ın müntesipleriyiz. Merhamet medeniyetinin mensuplarıyız. Bizim inancımızda dinine, ırkına, coğrafyasına ve rengine bakmaksızın muhtaca ve mağdura yardım eli uzatmak vardır. Kıymetli kardeşlerim, bizim medeniyetimize göre insan insanın yurdudur, sığınağıdır. Nitekim Allah'a kulluğumuzun en bariz nişanelerinden olan ibadetlerin hikmetinden biri de kardeşliği, yardımlaşma ve paylaşmayı egemen kılarak toplumsal yapıyı, birlik beraberliği tesis etmek ve güçlendirmektir. Toplumsal açıdan birçok hikmeti ve hedefi vardır. Bunların bilinmesi bu ibadetin daha bilinçli ve içten yapılmasına vesile olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, zekat her şeyden önce Allah'a bağlılığın göstergesidir. Çünkü zekat vermeyi emreden Yüce Allah'tır. Müslüman Rabbinin emri doğrultusunda onun rızası için malını infak ederek kulluk görevini yerine getirmiş olur. Zekat bir şükür vesilesidir. Allah'ın ihsan ettiği imkan ve nimetleri ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak en güzel şükür ifadesidir. Şükür ise var olanı artırmanın ve bereketlendirmenin yegane yoludur. Zekat, insanda şefkat ve merhamet duygusunu geliştirir. Zekatla insan hırs ve tamahkarlık duygusunu kontrol altına alır. Elindeki maddi varlığın bir kısmını muhtaç olana verebilmenin güzelliğini zekatla keşfeden insan, gönlünü huzursuz eden olumsuz duyguların, hırsın, tamahkarlığın esiri olmaktan korunmuş olur.
Zekat, zengin ile yoksul arasında gönül köprüsü kurar ve bir sevgi bağı oluşturur. Sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, zekat İslam'ın köprüsüdür hadisi şerifi bu hususa işaret etmektedir. Zekat toplumda yoksul ve muhtaçların ihtiyaçlarını gideren en önemli müessesedir. İktisadi anlamda farklı sosyal katmanlarda bulunanları birbirlerine yaklaştırması hasebiyle toplumsal huzurun temelini oluşturmaktadır zekat. Değerli kardeşlerim, zekat muhtacın, zenginin malındaki hakkıdır. Dolayısıyla zekatı vermemek kul hakkını ihlal etmektir. Haram yemektir. Farz olan bir şeyi yerine getirmemek, haram işlemek anlamına gelmektedir. O yüzden zekat vermemek, fakirin hakkını yemek, dolayısıyla harama girmek demektir. Allah ve kul hakkı olması sebebiyle de son derece hassasiyet gerektiren bir ibadettir. Miktarından cinsine, verilecek yerlerden usulüne kadar her bir aşaması Kur'an-ı Kerim ve sünnetle belirlenmiş olan bu ibadetin ifası büyük bir titizlik ve şeffaflık gerektirmektedir. Kıymetli misafirler, burada sözlerimi tamamlarken yapılan çalışmaların milletimizin istifadesine medar olmasını temenni ediyorum. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz ile vakfımızın koordinesinde gerçekleştirilecek olan zekat hizmetlerinin yürütülmesinde görev yapacak başkanlığımız ve vakfımız personeline teşekkür ediyor, kolaylıklar diliyorum. Dünyayı iyilik değiştirecek düsturuyla çıktığımız bu yolda bizlere inayet ve muvaffakiyet ihsan etmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi tekrar en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.